Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben Nazlı.
Ben Kerem. Bugün Mado bu yakadayız. Şöyle göstereyim.
Evet, şimdi gel.
Giriş, giriş. Ee, evet.
Burada dondurmalar var. Evet.
Burada
Gel Kerem.
daha çok kendimi gösteriyorum. Ee, burada fıstıklı baklava çeşitleri.
Burada kurabiye.
Kurabiye arkadaşlar.
Burada yine tatlılar var.
Tatlılar var.
Dubai çikolatası, ee, frambuaz çikolata, çikolata farklı. Sonra çilek pastası var. Siyah frambuaz var.
Ve kasa.
Evet, mesela.
Şey, pastalar.
Ha, gösterdim.
Tamam. Arkadaşlar burada da pastalar var.
Evet.
Şimdi ee, şey Nazan'ın ofis.
Ofisin içinden de gezdiğimizi diye düşünüyorum.
Arkadaşlar burası ofis. Bazen burada videoları yayınlıyoruz.
Şimdi gizli yere gidiyoruz. Gelin.
Bazen şurada videoları falan yayınlıyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Bu da oturma yerleri. İşte sigara içilen bölüm, sigara içilmeyen bölüm. Burası da ikinci ofis ama küçük yani. Ama içeride birisi var.
Konuşuyorlar.
Hmm. Burası da mutfak.
Burayı göstermemize bence gerek yok. Burası sigara yeri.
Evet, burası sigarayı.
Mutfağa girelim, mutfağa.
Burayı göstermeye gerek yok. Mutfağa girelim. Böyle.
Mutfağa. Burası bizim olduğumuz için gidebiliyoruz.
Evet.
Neyse gidelim.
Şefler falan var arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar ama bunlar böyle şef, şef sanmıyor, özel şefler geliyor. Böyle MasterChef'te yarışan değil mi?
ha. Evet. Ee, Publita'da da öyle. Publita'da bir kişi MasterChef'te yarışıyor.
Evet.
Çok güzel yapıyor.
Evet, çok ün, ünlü biri.
Evet arkadaşlar burası da barista.
Evet, gel bakalım.
Şimdi sıra sigara içilmeyen bölümde.
Şimdi bebekleriniz falan olduysa eğer. Bak burada oynamalı var, kaydırak maydırak var. Gidebiliyoruz.
Ha, nereye? Göstereyim.
Heh.
Şurada bebekleriniz falan varsa.
Şurası, şurası sigara yeri. Oraya girmemize gerek yok.
Şurası sigara içilmeyen bölüm aynanın arkasında. Merhabalar.
Ee, şimdi
Daha doğrusu başka bir yer yok aslında.
arkadaşlar her yeri gösterdik abi. Burası çok Publita gibi değil, küçük burası.
Evet.
Arkadaşlar bir dahaki videoda like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.